Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün çılgın bir şey denemek için tekrar birlikteyiz. Chicken Road'da Hardcore modunda oynayacağız ve en yüksek bahis olan iki milyon beş yüz bine ulaşmaya çalışacağız. Bu tamamen çılgınca ve bakalım başarabilecek miyiz? O yüzden bu tamamen deli rekoru denemeden önce hemen söyleyeyim. Videonun altında güvenli bir sitede Tech and Rose oynamanız için bir link bıraktım. Geçen hafta bu siteden birkaç kez çok büyük miktarlarda para çekebildim. iki bin yedi yüz Amerikan doları. Bu yüzden size tavsiye ediyorum. Kazançlarımı çekebildim, eşim de kazançlarını çekebildim ve arkadaşlarım da kazançlarını çekebildi. Yani gidin ve keyfinize bakın. Şimdi başlıyoruz. Otomatik modda oynayacağız. Otomatik modda yüz spin ayarlayacağız. Ve başlıyoruz. Ay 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 ay. Gerçekten çok çok kötü başladı. Oo, oo, çarpı on beş. Hop, ilginç. Çarpı on beşteydik. İki kez sırayı geçtik. Çarpı on beş. Bu gerçekten iyi bir işaret. Acaba iki milyon katına ulaşabilecek miyiz? Arkadaşlar yüz kırk katı, aman tanrım. Olanlar tamamen çılgıncak. Görüyorsunuz bu oyun nasıl? Kazanç potansiyeli gerçekten çok büyük. Şu anda en karlı oyun bu. Tabii ki kaybetmeyi göze alabileceğinizden fazlasıyla oynamamalısınız. Çünkü bazen kaybediyoruz ve tabii ki böyle deli gibi oynadığınızda çok para kaybedebilirsiniz. Ama asıl önemli olan gerçekten uzun süre istikrarlı bir şekilde oynamak. Çünkü o zaman tamamen devasa çarpanları yakalayabilirsiniz. Tabii ki sadece on dakika boyunca otomatik modda oynarsanız o çılgın çarpanları yakalama şansınız çok az olur. Ama istikrarlı olursanız işe yarayabilir. Hadi ama üst üste iyi maçlar çıkaramıyoruz. Açıkçası daha önce ürettiğimiz X yüz kırka geri dönmekte zorlanıyoruz. Ama yine de umudumuzu kaybetmedik. Hadi. Veriliyor. Şu ana kadar pek karlı olmadı. İtiraf ediyorum. Ama bu normal çünkü şu anda nakde çevirmek istemiyoruz. Otomatik modda oynamak istiyoruz. Eğer nakde çevirmek istiyorsak sadece otomatik modu etkinleştirmemek gerekiyor. Ve ayrıca istersem istediğim anda nakde çevirebileyim. Mesela şu anda nakde çeviriyorum. seksen dolar. Ama hadi tekrar otomatik modda oynayacağız. Ah yok pardon. Aktif etmeyi unuttum. Başlıyoruz. Arkadaşlar, acaba bugün mü milyonların ciğerini almaya gideceğiz? Şu an için hala biraz uzağız, itiraf edeyim.
Ama para kazanmak için ben kolay modu tercih ediyorum. yüz kat daha karlı. Son zamanlarda büyük kazançlarımı bu şekilde elde ettim. Düzenli olarak satın alması gerekiyor. İşte bu kadar. Hepinize iki milyon katı yapmanızı diliyorum. Benim açımdan olmadı. Ama hepinize başarılar diliyorum. Ve unutmayın, videonun altında size güvenli bir sitede oynamanız için bir link bıraktım. Yani gidin, keyfinize bakın ve alabildiğince çok para kazanın.